George Frideric Handel, özellikle operaları, oratoryoları ve enstrümantal eserleriyle tanınan geç barok döneminin Alman doğumlu İngiliz bestecisiydi. Handel, müzikle dolu bir çocukluk geçirdi. Genç yaşta kilise orglarıyla tanıştı ve dönemin önemli müzisyenlerinden eğitim aldı. Handel'in İtalya'da geçirdiği yıllar, müzik tarzının gelişimini büyük ölçüde etkiledi. Şöhreti tüm İtalya'ya yayılmıştı ve İtalyan opera tarzındaki ustalığı onu artık uluslararası bir figür haline getirmişti. Handel, İngiltere'ye gittiğinde opera alanında devrim yaptı. Rinaldo eseriyle İngiltere'de İtalyan operasının popülerleşmesine öncülük etti. Handel'in eserleri arasında Messiah, Water Music ve Music for the Royal Fireworks gibi başyapıtlar yer alır. Handel, sadece barok müziğe değil, aynı zamanda sonraki nesillere ve çeşitli müzik türlerine de büyük bir etki bıraktı. Handel, ölümünden sonra bile müzikal mirasıyla yaşamaya devam ediyor. Eserleri, dünya çapında müzikseverler tarafından sevilerek dinleniyor.